Anlaştık mı? Hadi bakalım. Şuna bir bakalım. Enes Batur gelecek mi? Muyap. Muyap neymiş ya? Justin Bieber geliyor. PewDiePie hala gelmedi değil mi? Ben yokum çünkü daha piyasada yokuz o dönem. Muyap eski nette. Ha, PewDiePie geldi. PewDiePie geldi. Nasıl gidiyor ya? Abi nasıl gidiyor ya Rabbim? Ne o? Emin Music ne ya? O da merhabalar deyip girmiş, o yüzden soruyorum yani. VV geliyor. T-Series, bak bak bak, T-Series'e bakın. Bak Justin Bieber bir geçmeye çalışıyor şu an. Dur. Little Baby Bum mı? Maşa gelmiş, gördünüz mü? Maşa ile Koca'yı izleyen var mı? Ben bir ara deli gibi izliyordum. Gerçekten. Türklerden de nette müzik giriyor listeye. Ben çok seviyorum abi. Ben zaten <laughs> çok çok severim gerçekten çizgi film izlemeyi. Bot series mi? <laughs> O nette müziğe bak yalnız. Nette bak geçiyor geçiyor, bak bak bak. PewDiePie'yi falan tokatladı. PewDiePie. <laughs> Abi bu ne Allah aşkına ya? Wipe bu arada görüntülenme bu. Biliyorsunuz değil mi? Bunlar görüntülenmeler. <laughs> Mesela benimki de 10 milyon olmuş. Ben bugün gördüm daha. Benim de 10 milyon görüntülenmem olmuş YouTube'da. <clears throat> Durun göstereceğim. Darararam. 24 Haziran 2014 tarihinde YouTube'a katılmışım. 10 milyon 139 bin 120 görüntülenme. Bu arada bu katılma tarihim yani, bu yayın falan şeyse. 90.300 oldu. Vallahi 90.300 oldu. Bekliyoruz bakalım. Artık bekliyoruz. İnşallah arkaya 100 bin asacağım Allah'ım. Allah'ım lütfen Allah'ım, çok istiyorum. Gerçekten.
E.